Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde A artı B'nin parantez karesinin açılımından bahsetmiştik. Şimdi de A eksi B'nin parantez karesinin açılımından bahsedelim. Şimdi bu parantez kareyi açtığım zaman şöyle bir ifadeyle karşılaşıyorum. Birincinin, şuna ben birinci, şuna ikinci demek istiyorum. Birincinin karesi eksi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Burada önceki formülü bir hatırlayalım. A artı B'nin parantez karesi neydi? A kare artı 2AB artı B kareydi. Normal şartlarda. Buradaki fark ne? Aralarında eksi var. Dikkatli bakarsam A kare ile B kare hala pozitif olarak kalıyor. Sadece aradaki iki çarpım durumundaki ifadeye eksi ekliyorum. Tek farkım bu. Peki bu benim ne işime yarıyor? Şimdi arkadaşlar 100 eksi 4'ün parantez karesi demiş. Şimdi normalde 100'den 4 çıkarsa 96 kalır. Ya 96 karesi istiyor benden normal şartlarda. Fakat şimdi benim 96 karesi bulmam zor bir işlem. Fakat 100 ile ve 4'ün karesiyle uğraşmam daha kolay. O yüzden 96'nın karesini bulmak yerine şu formülü kullanarak bulmaya çalışacağım. Bunu yapalım. Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi eşittir diyorum. Şöyle devam edeceğim. 100'ün karesi 10.000 eksi 2 kere 100 200, 4 kere 200 800 yapıyor. 800 artı 16 diyorum. Eşittir. 10.000'den 800 çıkarsa kaç kalıyor? 9200 kalıyor. 9200 artı 16 o da eşittir. 9216 yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde büyük sayıları böyle halledebiliyorum. Dedik, devam ettik. X eksi 1'in parantez karesi. Nasıl yapıyoruz? Şu birinci, şu ikinci dersem birincinin karesi. Arada eksi var. 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Düzenlersem ben burayı x kare eksi 2 kere 1 2, 2x artı 1 yapacaktır arkadaşlar. Buraya geldik. Şuna birinci, şuna ikinci dersem birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Düzenlersem burayı x kare 2 kere 2 4 ama eksi, eksi 4x artı 4 diyorum arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Şu birinci, şu da ikinci ifade. Birincinin karesi, arada eksi var. Eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyorum arkadaşlar. 2x'in karesi 4x kare eksi 2 kere 2 4, 4 kere 1 yine 4. 4x artı 1 diyorum arkadaşlar. Dedik, devam ettik.
Bakalım. Şuna birinci, şuna ikinci dersem birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Düzenlersem ben burayı a kare eksi 2 kere 6 12, 12a artı 36 yapacaktır diyorum. Buraya baktık. Şu birinci, şu da ikinci. Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. 3b'nin karesi eşittir diyorum. 3a'nın karesi 9a kare. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18 eksi 18 a çarpı b artı ikincinin karesi diyorum arkadaşlar. Olayım bu. Buraya baktık. Şöyle kalem değişeceğim. Şu birinci, şu da ikinci olsun. Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi eşittir. Bunun karesi 4x kare. 2 kere 2 4 eksi 4x çarpı y artı ikincinin karesi diyorum arkadaşlar. Olayım bu. Buraya baktım. Şu birinci, şu da ikinci ifade. 5x'in karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi diyorum arkadaşlar. Eşittir. 5x'in karesi 25x kare. 2 kere 5 10, 10 kere 10 100 eksi 100x artı 100'ün 10 karesi de 100 yapacaktır diyorum arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.